O orada anneciğim. Onun, onun evi orasıymış. Onun evi orasıymış.
Ne o? Ne var orada? Aa, kedi mi?
Onun evi orasıymış.
Tamam Meyra şu anda
Onun evi orasıymış.
Burası mı?
Hayır, orası onun eviymiş.
kediye verecek bir şeyimiz yok. Şimdi gelse ne yedireceğim? Bundan yemiyor.
Bunda yere ver.
Yemiyor babası.
Yemiyor.
Verdik biraz önce, yemedi.
Onlar peynir yer, et yer, süt yer, süt, pardon, süt yer, süt içer. Ondan sonra
Meyve içer.
meyve suyu da içmez. Tavuk yer. Pişmiş tavuk.
Ya tavuk yer, e, şey yer, aşkım babası et yer.
Hmm, tamam, et yer.
Yiyecek mi? <laughs> Nasıl ya?
Acıkırsa
Sar, sar, say makarayı.
Köfte yer.
Söz, söz, söz makarayı.
Köfte de yiyor.
Şöyle. Salatalık yiyor.
Bazen.
kediler salatalık yer mi?
Yemez.
Yiyor.
Yemez.
Domates yiyor.
Süt sever, yoğurt sever. Peynir sever.
Domates sever.
Peynir sever.
Peynir sever, domates sever.
Pilav yer. Çok pirinç pilavı yer.
Su sever. Su içer.
Köfte yer.
Ben
Evet, su içer. Bazen ekmek yiyor. Ekmek de yer.
ekmek ver.
Ekmek diyor değil mi Meyra?
Ekmek veriyoruz.
Meyra ne yiyorsun ki sen şimdi?
Kraker.
Ver bakayım bir tane.
Babaya da verecek misin kraker? Güzel mi Meyra kraker?
Al.
Al. Nasıl bir al? A. Buyur babacığım diyeceksin. O.
Da.
Kaba Meyra.
Babi Beyla.
Kaba Meyra.
Anne baba.
Anne baba.
Anne de baba, anne de, anne de baba, a a a, anne de baba, a, anne de baba, a a, anne de baba,
Anne yaman, baba yaman.
Besteci mi olacaksın Meyra sen?
anne de baba, anne.
Ha?